gerek tüm Avrupa Birliği, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına şu an değişmeyecek. Türklere kapıları kapatmışlar. Almanya başta olmak üzere Türkiye'ye. Merhaba değerli izleyicilerimiz, yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan ve Türkiye'ye giden vatandaşlarımız fiyatlar karşısında şaşkınlıktan şaşkınlığa sürükleniyor. Bugün olmaz bu kadar da diyecek görüntüler ekranlarınıza getireceğim. İlk görüntümüz Antalya Havalimanı'ndan, Almanya'dan Antalya'ya tatile giden bir çift havalimanında yemek yemek gibi bir hata yaptılar. Diyeceksiniz ki ya yemek yemenin hatası mı olur? İzleyelim.
Leute, wir sind gerade in der Türkei am Flughafen in Antalya. Also wir sind gerade schockiert über die Preise am Flughafen. Wir haben jetzt gerade bei McDonald's bestellt, Leute. Hier, guckt euch das mal an. Zwei Big Mac Menüs, Leute. Zwei Burger, zwei Pommes, zwei Getränke. Und wir haben eiskalt 54 Euro bezahlt dafür.
Leute, das ist wirklich heftig, wie die Preise hier am Flughafen sind. Also wir sind so geschockt gerade. Ein Burger, ein Hamburger kostet allein schon 9 Euro. Also bitte.
Ein Wasser 10 Euro. Also Leute, Wallah, wenn ihr am Flughafen seid, geht vorher essen, esst nicht am Flughafen, weil ich bin gerade geschockt, 70 Euro knapp für dieses Menü ausgegeben.
Geht vorher essen auf Das lohnt sich gar nicht.
Hier, wir haben hier noch so einen kleinen Nugget geholt, das kostet auch 6, 7 Euro.
Wir hätten Steak essen gehen können in Deutschland.
Also überlegt euch das zweimal, ob ihr am Flughafen in Antalya isst oder so, weil die Preise sind krank.
Man guckt, also ich kann das jetzt gerade nicht mal genießen. Also ist so, wie soll das noch schmecken?
Ich habe keinen Hunger mehr.
Aber egal.
Ich war an der Kasse und hinter mir waren so viele Leute, ich konnte nicht mehr Nein sagen, sonst wäre ich hier durchgedreht, glaube ich.
Evet, iki hamburger menü. Bir gazlı içecek, bir hamburger, bir de patates çarpı 2. İki tane menü. 54 euro. Yine konuşmalarında bir suyun 10 euro olduğunu ifade ediyorlar. Almanya'da bu menüyü yese ödeyeceği maksimum para 20 euro. Hadi 25 euro diyelim. Antalya'da 54 euro ödeyen bu Almanya'da yaşayan çift şaşkınlığını gizleyemiyor. Bakın ben son birkaç haftadır ne diyorum? Türkiye'de tatile gidecekseniz bunları bilin, aklınızın bir köşesinde kalsın. Şimdi ekranlarınıza başka bir görüntü getireceğim. Şimdi tatil dedik ya, vatandaş haklı olarak pek çoğu deniz tatili istiyor. Plajlara, beachlere gidiyorlar. Ancak Türkiye'de pek çok noktada plajlara adım atmak, daha doğrusu ayağını suya sokmak paralı. Bakın şimdi ekranlarınıza bir görüntü geliyor.
Burası böyle dediğim gibi şu birinci sıralar böyle komple 5000 TL. İkinci sıralar 3500.
Ondan sonra arkalar 1450 harcama limiti. Şezlong parası değil. Harcama limiti. Birinci sıraların harcama limiti 5000 TL. Bu limiti doldurmak için de yavaş yavaş başlamak lazım içmeye. Bir tane Lynchburg Lemonade söyledim. Bir tane Lynchburg Lemonade 950 TL. Sırada mojito var. Bir bardak mojito 850 TL.
Evet, hesap geldi. Devlete ait, millete ait olan sahilleri babalarının dükkanı gibi çevirmişler. İçeriye giriş parası ya da bu görüntülerde olduğu gibi harcama limiti diye bir şey koymuşlar. Ön taraflar 5000 TL, iç taraflar 3500 TL harcama limitli. Fiyatları görüyorsunuz, uçuyor. Şimdi birileri, evet, bu videoda olduğu gibi ben kazık yemeye geldim diyor. Bir şey söylemiyorum, saygı duyuyorum. Yani kazık yemeği istemek de olabilir. Peki vatandaş, emekli, işçi, memur, orta gelirli bir vatandaş kendisine ait olan bu plajları, sahilleri kullanmak için bu parayı ödemek zorunda mı? Evet, ödemek zorunda. Devleti yönetenler, belediye başkanları, valiler, kaymakamlar bu durumu biliyor mu arkadaşlar? Biliyor. Ama adına turizm diyorlar. Bak. Şimdi enteresan birkaç görüntü daha getireceğim ekranlarınıza. Yani gülsem mi ağlasam mı durumundayız aslında Türkiye'deki turizm anlayışı için. Bakın. Şimdi bunlar da sözde turistlere eğlence yapıyorlar. Şekilden şekile giriyorlar. Taklalar atıyorlar. Ve bunları sosyal medyada yabancılar sürekli paylaşıyor. Dalga geçiyorlar bizimle. Fiyatlar kazık. Eğlence denilen şey başka bir noktaya gelmiş. Bu nedir ya? Bu nedir ya? Şimdi Marmaris'ten birinin görüntülerini daha getireceğim. Beni takip edenler bilir. Bu kişi Marmaris'te sokaklarda, caddelerde gördüğü turistlere neler yapıyor? İzleyelim.
Ölü adamı ne yapayım, ölü adamı? I am fabulous. I'm Tiger Chicken Face. Hello, table for two. You're married or you're happy? Full energy, never bloody naked. Two.
Jasper!
Evet. Bu kişi burada bu görüntülerde olduğu gibi turizm adı altında bir şeyler yapıyor. Çok samimi söylemek gerekirse bu adamın amacını ben anlamadım. Ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu? Bu adamla ilgili daha önce de ben birkaç görüntü yayınlamıştım. Bu videoların altında şöyle yorumlar var. İşte Marmaris'te bu kişinin bir işletmeci olduğu, dükkanı olduğu söyleniyor. Anlayamadım. Çözemedim. Ne yapıyor bu adam? Enteresan. Gerçekten enteresan. Peki güzel haber yok mu? Var tabii ki. Size çok güzel bir haber vereceğim. Artık otellere para ödeme dönemini bitiriyoruz. Artık herkes tatilini kendi evinde yapacak. Otellere her yıl 8-10 bin euro para ödeyerek 2 haftalık tatil değil, kendi evimizde ömür boyu tatil yapacağız. Muhteşem deniz, muhteşem güneş, muhteşem doğa. Nerede? Yavru vatanımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde. İstanbul'dan bir saat, Ankara'dan, İzmir'den, Karadeniz'den direkt uçuşlar var. Mersin'den feribotla da gidebilirsiniz Kuzey Kıbrıs'a. Üstelik burada ev sahibi olmak çok kolay. Türkiye'nin ve Avrupa'nın çok çok altında ev fiyatları. Kimse plajda para istemiyor. Giriş bedava. Havlunu ser, şezlongunu ser, şemsiyeni getir, istediğin yerde denize gir. Karışan yok, eden yok. Yeme içme maliyetleri Avrupa'nın ve Türkiye'nin en az 1/3 oranında daha uygun. Almanlar ve İngilizler akın akın Kuzey Kıbrıs'a gidiyor ve ev alıyor. Geleceğe dair yatırım yapıyorlar. Bugüne dair yatırım yapıyorlar. Çünkü evler muhteşem. Her bütçeye uygun ev var. İsteyene daire, isteyene villa, isteyene çok katlı binalarda evler, daireler muhteşem. Ben de geçtiğimiz günlerde gittim, gördüm ve size anlatıyorum. Akdeniz'in incisi, muhteşem sahilleri olan bir yer. Doğası olan bir yer. Yılın 300 günü Kuzey Kıbrıs'ta güneş var. Kışın ortasında gidin, denize girin. Okullar tatil oldu. Çocuklarınızla beraber atlayın uçağa gidin.
Yıllık izin zamanı, tatil zamanı geldi. Atlayın gidin arkadaşlar. İstanbul'a bir saat uçakla. Daha ne olsun? Yine Kıbrıs'ta bu evi, almış olduğunuz evi kullanmadığınızda arzu ederseniz takdir sizin. Evinizi kiraya veriyorsunuz ve gelir elde ediyorsunuz. Yani sözün özü şu. Herkes tatilini kendi evinde yapacak. Üstelik Kuzey Kıbrıs'ta ev sahibi olmak çok kolay. Taksitli bir şekilde vade farkı olmadan, faiz olmadan, banka olmadan, kredi olmadan ev sahibi oluyorsunuz. Nasıl mı? Ekranın altındaki House Point'le irtibata geçtiğinizde bütçenize uygun evleri House Point'in yetkilileri size gönderiyor. Ardından siz Kuzey Kıbrıs'a gidiyorsunuz. Beğendiğiniz evi bizzat görerek alıyorsunuz. Sizi House Point'in yetkilileri havalimanında karşılıyor. Projeleri, evleri gidip görüyorsunuz ve alıyorsunuz. Hayat kısa. Eğer imkanınız varsa planlarınızı çok fazla ertelemeyin derim. Bu adımı atmanızı tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.